Arkadaşlar arkadaki konuşmaları boş verin lütfen, biz başlayalım.
Orti yezmek kışlı kaza yedi sene haka.
Of ya, bu kızlar ne zaman gelecek?
Ankidesta.
After bir pijama partisi yapacak, böyle atıştıracaklık filmde başlayacak yani.
Şunina paol yarmıtok.
Daha çok şeyler yapmam lazım. Biraz abur cubur almam lazım ya.
Hava.
Şöyle şeker alayım.
O zaman hektar çıkaykan hartsen açtık.
Pasta alayım ya. Pasta çok lezzetli. Tamam.
Asa açtık yani. Tannetsi.
Ne konuşuyor ya bu? Değil mi arkadaşlar?
Ha.
Neyse. Şöyle hemen
Başa go işte himi çuval ellendu başa himi açağı İstirahat alacağım hasur.
pastayı da koyalım. Bol cubur da koyalım. Neyse. Üf ya, kızlar ne zaman gelecek?
Hava hasur hasakana hasur ran çağa yok çağa ver.
Uf.
Hava hava.
Burasıydı sanırım.
O da zaten boyuna kuka.
Gel kanka. Aman kanka geliyor. Bu telde nasıl geçiyorsun ya?
Hoza kaçı hatta hoza kuka her hoza.
Koruma altına almış bir evini.
Ha ha.
Kesinlikle evde telli doludur.
Ado des ado mitu seray bu orduin Rize, Borçka, Aşkaz, ahir zaman o.
Ne alaka kanka ya? Bunlar da... Neyce konuşuyorlar işte bunlar ya?
Am ahir zaman o ama o haber çuni.
Bilenler var mı? Geldim geldim. Geldim.
Orada vaza çki yesay matsıyor.
Kapıyı çalacağız.
Allah Allah.
Heh, sonunda geldiniz yani.
Hasorta.
Film başladı. Şöyle kocaman açalım.
Ha mi akşıga kan hartsını gum akşıga marketina kenatsi.
Geldim.
Kan hartsını.
Şöyle. Kızlar hoş geldiniz.
Ha ha.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Film başlıyor.
Ey.
Hemen koşun.
He?
Şöyle kapatayım.
Amuştan gum hasor patsa yot içime şatpanı me.
Hadi gidelim.
Piri ziri içi girme.
Hadi kızlar, film başlayacak. Açtım hadi.
Akşam uzaya kenat gidi.
Hadi açtım açtım, başlıyor.
50 toğar batı verto ego işte. Servis go servis. Şehir içi go şehir içi oza.
Yam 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 yam.
Şuni şuni.
Yam. Yam. Yam.
Eliyetuni ya.
Yam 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 yam.
Yarnu hava gornu hava dormutu gulaya tahimi.
Kızlar çok iyiydi.
İçime işte.
Tamam.
Ha?
2 saat sonra. Yes be!
Ha.
Kurtardılar, kurtardılar.
Hava.
Çocukları kurtardılar. Başka ne olacaktı? Kahramanlar zaten.
İyi hadi sen de işini bitir yemeğini pişir.
Evet. Kanka.
Korku filmi izleyek mi?
Görüşürüz, görüşürüz.
Bence olur, hadi açıyorum hemen.
Gene telefon açarım ben size göre bir şey yok da.
Şöyle açalım açalım açalım. En sondaydı. Heh, tamam.
İnşallah hadi.
2 saat sonra. Ay kanka başlıyor, heyecanlanıyorum. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Neyse. Kanka bence bu çok iyi olacak. Kanka sen kapıyı kapattın mı? Kilitledin mi? Kilitledim herhalde ya. Bence kilitlerim. Bir bak bence. Hırsız falan girer. Ay doğru diyorsun ya. Bence de bakmam gerekiyor. Benim. Hı hı. Bak bence sen. Kanka hemen bakıp geliyorum. Tamam kankam. Canım kankam. Hemen bakayım. Öldüm. Kapan asansörü kapan. Mi kapanmıyor zaten. Bakayım. Ben kilitlememişim. Şimdi eve biri girmiştir. Hemen kilitlemeyeyim, hatta korkuturuz kaçar o. Kızlar kızlar. 2 saat oldu ve ben kapıyı kilitlememişim. Ne yapacağız? Gelmiş. Hırsız geldiyse. Evet doğru söylüyor. Üst katı kontrol edelim. Gelin gelin beraber kontrol edelim. Bütün ışıkları yakalım. Ev aydınlık olsun. Ya canavar aydınlıktan korkuyorsa? Ay doğru. Canavar ne alaka var? Bir işte karanlıktan, ışıktan korkuyorsun. Ne alaka korkuyor? Ben korkuyordum yani. Bazı hastalıklar. Benim de demin öyle bir şey var yani geceleri ışığı açık yapmamız lazım. Dedem de o yüzden başka yerde yaşıyor yani. Kanka sen odayı kontrol et. Sen de çocuk odalarını kontrol et. Ben de banyoyu kontrol edeceğim. Hemen yandayım. Bağırırsam hemen gelin. Ay korkuyorum ya. Orada bir şey gördüm. Kanka kanka orada bir şey gördüm. Saçmalama ya. Yine kandırıkların bu değil mi senin? Hep kandırıyorsun bizi çünkü. Kandırıyorsun bizi.
Ay gerçekten gel istiyorsan bak. Gördüğümüz bir tarafa geçti. Gel. Üf, tamam be, geliyorum. Bak orada orada. Sessiz ol. Gel kanka, hiçbir şey yok dedim sana. Bak bak nerede hiçbir şey. Kanka orada bir şey var. Evet anneciğim. Anneciğim orada bir şey vardı. Ya bu kızlara ne oluyor ya? Ya ne oluyor burada ağlıyorsunuz ya? Bebek misin? Bir şey gördük vallahi, bir şey gördük. Evet evet bir şey gördük. Üf, ben her yeri kontrol edeceğim, merak etme. Yok. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ananı git lan. Git lan. Git. Git. Git lan kafamdaki. Git. Gitsene oğlum. Kanka asansörden aşağı indi sanırım. O zaman kaçması bence karanlıktan korkuyor. Aydınlık yer vardı burada biraz. Buraya hiç gelemedi maalesef. Baksana burada ama mum yanıyordu. Burası karanlık kanka. Kanka <laughs> halime bak. Kanka ne kimin oldun ya? Sen bence bu tarafta olma saçın. Bir de ben geçeyim. Ama bana bir şey olmuyor. Ya ben burada kovdum, siz ne diyorsunuz ya? Ben burada canavar kovdum. Benim saçım da burada olmaması lazım. Aslında benim saçıma bak sen bakayım. <laughs> Ama bir dakika durun. Canavar ne olacak? Evet, ne yapacağız biz? Bebek gibi ağlamayın. Bir yolunu buluruz. Nasıl yani? Benimle gelin. Sert bir eşya alın yanınıza. Tamam, ben bunları aldım. Şimdi o canavarı ışıklardan korkuyor sanırım. O yüzden bu evdeki bütün ışıkları yakacağız. Tamam mı? Tamam. Herkes ayrı bir yere gidecek. Tamam. Korkmadan. Bak bak sabah da oldu. Hı-hı. Canavar bence buralarda dolaşamayacak. Gidecek korkarak.
Kanka vallahi dolabım açıldı. Dolabım açıldı. Ne alaka? Gel kanka bakak. E kanka dolabın içinde biri mi var yoksa senin? Tövbe bismillah. Brum, brum, brum. Kanka bu neydi ya? Kızlar ben gece uyuyamayacağım. Işıklarım açık olacak. Benim de. Hatta sen de kalayım bir gün ben ya. Arkadaşlar biz ne yapacağız ya? Şimdi gece uyuyamayacağız. Ne yapacağız biz? Şunları göndersinler ya tuvalete. Heh gönderdiler tamam. Biz şimdi nasıl uyuyacağız? Gelin kankalar telefonlarımıza bakalım. Ben bakmayacağım ben. Tablete bakacağım. Çünkü telefon bırakmadınız bana. Sizce hayal mi gördük? Cimrikleyinsenize beni. Ay yapma tamam. Ben cimrikleyeyim. Ay tamam yapma. Ay yapma yapma yapma. Üf, ne abarttın ya neyse. Kankalar ben şimdi gece uyuyamayacağım. Ne yapacağız biz? Üf, bilmiyorum. Ya o canavar yüzünden çok fazla geç hemen hızlıca olursa ne yapacağız? Bilmiyorum. <gasps> Ne ara akşam oldu? Telefona bile bakmadık. Dışarı gözünüzü iyice bakın. Kankalar gece oldu. Telefonlar bırakın. Ya ne yapacağız biz? Bilmiyorum ne yapacağız. Ya canavar gelirse yine. Kovarız onu merak etme. Ya farklı bir canavar gelirse ne yapacağız o zaman bilmiyorum ben. Uf, çok korkuyorum. Kankalar gelin zorla uyuyak birlikte. Ya uykum yok. Üf ya. Ben ama neyse ya. Ya canavarla karşılaşmak istemiyorum yine. <laughs> Yine hemen gece olacak değil mi? Evet ya hemen gece oldu ya yine.
Ne yapacağım ben? Aa, baga girdi. Baga girdi. Uf ya, ne yapacağım ben? Neyse. Ay. Uf, ne yapacağız? Uf, karnım oldu yine mi gece? Of of of. Ne yapacağız biz? Ay, ne oluyor? Ben yatağa yatmamıştım. Nerede yattım? Ben de. Ben de. Yoksa hepsi rüya mıydı? Biz boşuna mı korktuk bu kadar? Yatağa işemişiz. Evet. Çarşafları daha yeni yapmıştım. Yeni düzeltmiştim. Şimdi tablet sopası geliyor kafanıza. Abicim ya lütfen ya anne. Ya lütfen. Kaç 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 kaç. Toplanın, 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 toplanın. Toplanın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Birazcık elimizle düzeltip domatesli sos ekliyoruz. Sosun tarifini ve tüm
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
denemelik bir lezzet diyorsan kaydetmeyi unutma. L'Oreal Paris Elsa.